Merhaba arkadaşlar, Ercan ve Sercan'ın aldıkları kurabiyelerin miktarları sırasıyla 2 ve 3 ile orantılı olacakmış. Miktarları 2 ile 3 ile orantılıysa ödedikleri fiyatlar da 2 ile 3 ile orantılı olmalı. Yani Ercan'ın aldığı kurabiyelerin fiyatına ben 2K dersem Sercan'ın aldıklarının fiyatı 3K olacak normalde. Ama şu olmuş, ücreti öderken Ercan kendi ödemesi gereken tutara ek olarak Sercan'ın eksik kalan 4 TL'sini ödemiş. Yani Ercan burada 2K artı 4 TL öder. Sercan da 4 TL eksik ödeyeceği için 3K eksi 4 ödeyecektir. Ödedikleri tutarlar sırasıyla 4 ve 5 ile orantılıymış. Yani 2K artı 4, 4 ile 3K eksi 4 ile 5 ile orantılıysa oranlarımız 4'e 5 olacak. Oran ne demektir? Bölmek demektir. Yani 2K artı 4'ü 3K eksi 4'e bölersem sonucum 4 bölü 5 olacak. İçler dışlar yapıyorum. 5 çarpı 2K yani 10K artı 5 çarpı 4'ten 20. 4 çarpı 3K 12K eksi 16 gelecektir bir de. 10K'yı diğer tarafa gönderelim 2K. Eksi 16'yı sol tarafa atarsam 36. 36'yı 2'ye böldüm. K değeri buradan 18 geldi. Sorumuz şu. Ercan pastaneye kaç TL ödemiş? Ödediği tutara biz 2K artı 4 demiştik. Yani 2 çarpı 18 36, 4 daha 40 yapacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.